Evet. Herkese günaydın. Orak Elektrik sponsorluğundaki Kıyı Batı Ege gezimiz şu an başlamak üzere. İki tane gezentiyi bekliyorum. Ondan sonra yolumuza çıkıyoruz inşallah. Hepinizi haberlendiririm. Lütfen beni takip ediniz. YouTuber olacağım yakında, merak etmeyin. Evet, sabahın köründe çıktık yollara. Batı Ege turumuz başladı. Gezeceğimiz yerlerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Ayça Orak, arkadan el sallar mısınız lütfen? Tamam, Ayça Orak uyuyor. Görüşürüz.
Hasanboğuldu sütü versin.
Evet, Edremit Zeytinli'ye geldik. Hasanboğuldu göletini ve şelalesini ziyaret ettik, gördük. Zeytinli'den ilk hasat sızma zeytinyağımızı da aldık, soğuk sıkım. Buradan Ayvalık Sarımsaklı Badavut plajına geçiyoruz. Orada görüşmek üzere.
Traktör bile zor sürüyor baksana.
Harbi.
Bunda.
Tekerler bile var.
Evet, şimdi Dikili sahillerinde dolaşıyoruz. Dikili Halk Plajı'nı geçtik. Bademli Pisa Koyu ve Killik Koyu çok meşhurmuş. O tarafa doğru gidiyoruz.
Doğal bir şey ya. Kaldı.
Evet. Dikili Pisa Koyu burası. Gayet güzel. Deniz çok temiz. Herkese görmesini tavsiye ederim. Bademli'den yolumuza devam ediyoruz. Buradan kampımızı yaptık, konaklamamızı yaptık. Şimdi Bergama'ya harabeleri ve ören yerini ziyarete gidiyoruz. Orayı gezeceğiz. Görüşmek üzere. Evet. Antik Bergama Krallığı'ndayız. Şu anda Bergama'yı yukarıdan gören bir tepenin üzerine kurulmuş.
Burada bir sürü kutsal alan var. Özellikle şurada Asklepion denilen bir alan var. Orası tarihte bilinen ilk sağlık merkezi. Bir de arabayla gelirken çok zor. İsterseniz teleferikler var. Teleferikle de gelebilirsiniz. Evet arkadaşlar, günaydın. Burası Gümüldür sahili. Şu anda Orhan Veli Parkı'ndayım. Orhan Veli Parkı'nın sol ve sağ yanında karavancılar ve araçüstü çadırcılar için yerler mevcut. Tuvalet, su ve WC ücretsiz belediyenin. Bilginiz olsun.